Bebişime. Diğerini ver bakayım. Aferin aşkım. Aferin.
Geçen köpeği parkta eğlendiriyordu kardeşim benim.
Aga be. Al bir dışarı. Ona ben şey vereyim. Oğlum o köpek niye oraya geliyor öyle Efes? Lan oğlum.
<laughs>
Abicim. Hayır abi sen çok yanlış anlıyorsun bak olayları. <laughs>
Oğlum sen 5 erkek dedikten sonra.
Şu ona şey al. Endi ve mama alayım ona. Endi.
Abi vallahi ben
Neyle besliyorsunuz? Makarna pilavla beslemiyorsunuz herhalde.
mama konusunda yoruyor beni. Artık anneannemin yemek artıklarından <laughs> veriyoruz yani. Ama güzel yiyor, şey yiyor. Mesela bugün nohut yedi, etli nohut. Onu ben yemiyorum amına koyayım. Ben yemedim, annem ona verdi.
Harbi ben de yemiyorum lan.
Abi.
Orospu çocuğum köpeği boğazdan rakıya götüreceğim. Şimdi dertleşeceğim. Amını sikeyim. Stres sahibi oldum ya. Kapatacağım yayını, gideceğim köpekle beraber. Orospu çocuğum Beylerbeyi göbek açacağım onu anlat diyeceğim amını sikeyim ya. Of.
Bu arada abi bu alkol çok seviyor. Yani
Oğlum manyak mısın sen lan?
Oha!
<laughs>
yok yok içmiyor.
Allah.
İçmiyor. Ama şu kokusunu gördü mü çok fena kitleniyor yani. Bakıyor böyle. İçmek istiyor da izin vermeyince içmiyor tabii.
Ha, izin verince.
İzin verince amına bile koyar. Bir rakı gömer vallahi sen desek.
Ha.
Üstüne de peynir. Değil mi aşkım? Değil mi?
Sev sev biraz sev Efes. Bak oğlum o köpek sürekli oraya gidiyor bak Efes.
Gel.
Allah çarpsın ben.
Gel. Bak boyunu da göstereyim sana. Kızım dur korkma, bir şey yok. Bir şey yok.
Maşallah büyük. Çok tatlı çok tatlı.
Büyük abi büyük ya.
Kardeşim benim iyi bak.
Bu ne diye kayıtlı biliyor musun abi? Mix Kangal olarak kayıtladılar bunu.
Oğlum nasıl ne kangalamını sikeyim o ay.
<laughs> Adam bir kere şey söylüyor. Yok yavruyken çok kangala benziyordu. Adam bir şey geldi. Kardeş bu Kafkas mı diye geldi. Yok ben de kangal dedim. Bu nasıl kangal dedi. Orada bir tartışma yaşandı.
Aga köpeğin bakışları hep kaşlar yukarıda amına koyayım ya.
Abi bir tane video vardı ya, bir tane köpek vardı videoda. Aynısı amına.
Evet evet.
Oğlum chat'e niye Eray gibi yazıyorsunuz Allah?
Yok oğlum.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Lan.
Yapma lan öyle. Tamam Onur yanlışlıkla oldu abisi yanlışlıkla. Lan ayağa kaldı ki ayağına bir şey oldu köpeğin.
Ne oldu ya?
Lan oğlum ne?
Ya.
<laughs>
<laughs>
Ay. Bir saniye.
Hay Allah'ım şunun güzelliğine bak. Oğlum niye
Oğlum
Ya
kıpkırmızı
ya.
bakışlara bak.
Allah'ım ya.
Kaşlarını görüyor musun? Çok seviyorum kaşlarını.
Ananı sikeyim hayat.
Kara kaşlı.
Mikrofonun gitti yine enayi.
Abi.
Geliyor geliyor geliyor.
Ne yapıyorsun?
Oğlum. <laughs>
Deli orospu çocuğu.
Yazık köpeğe ya.
Bir dakika dur.
Tövbe tövbe estağfurullah ya.
<laughs>
<laughs>
Mikrofon gidiyor ara sıra. Öyle abi işte.
Hala gelmiyor enayi.
Tamam şu an gayet iyi gözüküyor.
Lan nasıl gelmiyor amına koyayım.
Tamam oğlum köpek huzursuz oldu Efes.
Ama
Çıkar lan onu odadan.
Abi zaten uykudan uyandı bak gözleri kan çanağı.
sesi gelmiyor sesin.
Ya
Geliyor
Lan nasıl gelmiyor
geliyor
oğlum nasıl
amını sikeyim.
nasıl gelmiyor?
gelmiyor amına koyayım geliyor ya.
Geliyor, geliyor.
Oğlum bana niye gelmiyor?
Akan'ın şarjı kulaklığı bitti bence. Dur şarjı.
Aka bak.